Fransa ile Almanya'nın Türkiye kavgası. Denizaltı teknolojisini satıp yeni rakipler çıkardınız. Denizaltı üretiminin yeni oyuncuları Türkiye ile Güney Kore, Fransızları rahatsız etti. Bu ülkelerin Alman ThyssenKrupp'la ortaklık yaptığını hatırlatan Fransız Naval Grup yöneticisi, Almanlar bize yeni rakip yaratmakta şampiyon. Şu anda denizaltı ihracat pazarında varlık gösteren iki ülkeye, Türkiye ve Güney Kore'ye son derece önemli teknoloji transferi yaptılar ifadesinde bulundu. Avrupa'da denizaltı yapımının iki önemli ülkesi Almanya ile Fransa, teknoloji transferi suçlamasıyla karşı karşıya geldi. Fransız Naval Grup yöneticisi Guillaume Rohart, Alman savunma devi ThyssenKrupp'la Marine Systems'ı denizaltı pazarına yeni oyuncular sokmakla suçladı. ThyssenKrupp Marine Systems'ın yeni rakipler yaratmakta şampiyon olduğunu ileri süren Rocard, şu anda denizaltı ihracat pazarında varlık gösteren iki ülkeye, Türkiye ve Güney Kore'ye son derece önemli teknoloji transferi yaptılar, dedi. Naval Grubun uluslararası alanda yeni oyuncuların ortaya çıkmaması için teknoloji transferi konusunda çok dikkatli olduğunu söyleyen Rocard, buna karşılık Alman rakipleri ThyssenKrupp Marine Systems'ın aynı yaklaşımı benimsemediğini ileri sürdü. Reis, Milden, STM 500, TS 1700 ve Trança. Havadan bağımsız tahrik sistemli Reis sınıfı denizaltıları Alman ThyssenKrupp Marine Systems ortaklığı ile inşa eden Türkiye'nin daha sonra milli denizaltı Milden inşasına başlamış olması Fransızları rahatsız etmiş görünüyor.
6 adetlik denizaltı grubunun ilk üyesi TCG Piri Reis, Ağustos 2024'te Deniz Kuvvetleri Komutanlığı envanterine alınarak görevine başlamıştı. 2029 yılına dek Reis sınıfı 5 denizaltının daha Gölcük Tersanesi'nde üretilerek hizmete alınması hedefleniyor. Reis sınıfı denizaltıların üçüncüsü TCG Murat Reis, Haziran 2024'te Gölcük Tersanesi'nde yüzer havuza alınmıştı. %80 yerlilik oranıyla üretilen Reis sınıfı denizaltılarda Alman ThyssenKrupp Marine Systems'ın hangi kritik teknolojileri transfer ettiği bilinmiyor. Ancak Türk savunma endüstrisi, Reis sınıfının devamı mahiyetinde tamamen milli olarak tasarlanan Milden denizaltısının üretimine Ocak 2025 itibariyle başladı. Aynı zamanda savunma firması STM, özgün tasarım mini denizaltı STM-500'ün inşasını öz kaynaklarıyla sürdürüyor. Firmanın STM-500 haricinde TS-1700 adlı bir denizaltı projesi daha bulunuyor. Pakistan donanmasının işlettiği Agosta 90B sınıfı Fransız yapımı denizaltılarda Fransızlar tarafından değil, STM mühendislerince modernize edildi. Bunun yanında İstanbul Teknik Üniversitesi bünyesindeki DATUM, yani Denizaltı Teknolojileri ve Uygulamalı Mühendislik AŞ firmasınca tasarlanan mini denizaltı Trança'nın yakında seyir testlerine başlaması bekleniyor. Alman ThyssenKrupp'tan Fransızlara cevap. Denizaltı üretimi konusunda uluslararası pazarda önemli bir oyuncu olarak ortaya çıkan Türkiye, Fransızlara göre bu yeteneği Almanlar sayesinde elde etti. Fransız rakibinin suçlamasıyla Amerikan savunma yayını Defense News aracılığıyla cevap veren Alman firma, denizaltı teknolojisinin sorunsuzca paylaşıldığı iddialarını reddederek, "Şirketimizin politikaları denizcilik sektöründe sorumlu teknoloji transferi için ölçüt oluşturmuştur" ifadesini kullandı. Tüm satışlarda fikri mülkiyet haklarının güvence altına alındığını dile getiren TSM, tüm satışlarda fikri mülkiyet haklarının güvence altına alındığını dile getiren ThyssenKrupp Marine Systems, gizli nitelikte olması nedeniyle belirli projeler hakkında yorum yapmayacaklarını kaydetti. Firma demecinde, her türlü teknoloji transferinin dayandığı ihracat anlaşması, ilgili kontrol düzenlemesinde açıkça tanımlanmıştır. Biz ThyssenKrupp Marine Systems'ta her zaman buna tam uyum içinde hareket ediyoruz açıklaması yapıldı.
Türkiye ve Güney Kore denizaltı pazarına girince, ThyssenKrupp, Reis sınıfı denizaltılardan önce Güney Koreli Hyundai Heavy Industries ve Hanwha Ocean tarafından inşa edilen Tip 214 denizaltılarının tasarımı ve ana bileşenlerini sağlamıştı. Güney Kore bu şekilde imal edilen iki adet denizaltıyı 2008 yılında hizmete soktu. Sonraki yıllarda Güney Kore denizaltı ihracatında önemli hamleler yaptı. Seul yönetimi Endonezya donanması için 6 adet denizaltı inşa etti. Uluslararası pazar için orta sınıf denizaltılar da üretmekte olan Güney Kore, aynı zamanda nükleer tahrik sistemli denizaltı üretmeyi hedefliyor. Türkiye ise denizaltı ihracatçısı olmaya en uygun adaylardan biri olarak göze çarpıyor. Bu durum uluslararası arenada hem Alman-Fransız pazarının daralmasına hem de müşterilerin bu ülkelerle daha sıkı pazarlık etmesine neden oluyor. Fransız Naval Group denizaltı üretiminde önemli oyunculardan biri durumunda. Fransız Silahlanma Müdürlüğü DGA'nın başkanı Alexandre Losse müşterilerin artık daha fazla teknoloji transferi, daha uygun maliyet talep ettiğinden yakındı. Paris'te savunma sektörünün yuvarlak masa toplantısında Losse, "Paylaşımların savunma sanayi politikamıza aykırı olmamasını sağlayacağız. Bu sektörle diyalog meselesidir. Artık tüm kritik becerilerimizi korumaya çalışacağız. Bunlara ilişkin daha çok kırmızı çizgilerimiz olacak. Teknoloji paylaşımını kısıtlayacağız. Ancak bu iyi bir amaç için, stratejik özerkliğimizi korumak için" şeklinde konuştu.